Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizler birlikte yeniden kaçış oyunu oynayacağız. Başlayalım. M C B Tower Best Be From the, the versiyon dört. Bölüm dört sanırım. Ee, bakalım. Hapishanedeyiz. Şunun altında bir şey mi var? Bakalım. Ne yapacağız burada? Bence bir hata olmuş. Tam bakalım. Kapıyı kırmamız gerekiyor sanırım. Evet, kapıyı kırmamız gerekiyor. Birkaç dakika sürer. Açtım. Eh, polis yok. Burada kimse var mı ya? Acaba var mı ki? Aa, burası beni iyice gerdi. Aa, elmas blok. Neden altın bloktayım? Keşke elmas bloğu koysalardı beni. Hı. Buton var. Bende yok. Ha, gıcık oldum. Neyse, girelim. Evet, kimse yok. Aha, üç demir. Tamam. Şalter. Makas. Bunlar işimize yarar mı? Bir dakika. Evet, yararmış. Tamam, bir bakalım. Aa, evet. Sonsuz ok oluyor. Ateşleyelim. Evet, polis oldum. Neyse. Bu kapıda ne var? Yemekhane. Aa, birazcık kötü yemekler varmış. Burası neresi? Yok. Yok. Ne yapmam gerekiyor şimdi benim ya? Üç demir külçesiyle ne yapacağım ben? Aa, dur bir dakika, aklıma çok güzel bir şey geldi. Evet, sanırım buydu. Olmadı. İzleyici gücü. Tamam. İzleyiciyi alıyorum. Bu oyun gerçekten çok zor gibi. Burada nesi var?
Giremediğimiz yerleri merak ettim. Dolap. Aşçının yeri. Burası da bir garip olmuş. Artık hayatta kalmaya dönebilirim. Hadi bakalım koşalım. Koş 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 koş. Havada ne? Yukarıda ne var acaba? Yukarıda boş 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 yerler var. Boş boş. Neden her yer boş? Aha. Nerede? Gıcık oldum. Hmm. Bakalım.
Ha, tabak, bacıdan dostlara.
Anlamadım. Bu ne?
Ama ben bir tane siyah buldum anca senin masanın altında. Bunu mu düşürdün?
Anlamadım.
Sen düşürdün gene.
Lan. Olmadı. Olmadı.
Masayı üzerine koydum. Gel abiye böyle otur.
Olmadı.
Allah'ın tabağı da var ya Rabbim.
Neyse. Aa, dur bir dakika şuraya. Şurayı da denemesek olmaz.
Babanın aldığı bu mu sen?
Ah, çok sıkıcı. Bakalım, bakalım, devam edelim. Devam, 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 devam. Devam, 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 devam. Devam.
Ama her çeşit var mı?
Devam.
Bunu sen
Yeter artık ama ya. Of.
var mıydı içinde?
Duvarlardan nefret ederim. Duvar, duvar. Aha. Duvar. Da. Bakalım, bakalım, bakalım.
Hangisini diyorsun baba?
Bakalım. Baktım.
He.
Aa, bunlar ne? Bakalım.
Hmm.
Anlamadım gitti.
Aferin.
Ben bunlarla çok mu kötüyüm yoksa ben ben mi zorlanıyorum? Evet, bunlar mı çok zor? Galiba buraya birazdan helikopter gelecek dermişim.
Ama biraz daha yeterli oldu değil mi?
Evet. Evet, artık kurtuldum demek.
Tamam, sakla dolaba koy, seni bu almasın, atmasın.
Evet. Ve videomuzun sonuna geldik.